Aslına bakarsanız hayır. Crysis oyunlarını gerek konsepti gerek karakterleriyle az çok seven biriyimdir. Ama bu oyun olmamış gibi ya sanki. Bir şeyler saçma, bir şeyler eksik, ne olduğunu tam çıkaramadım. Crysis'in şu ana kadar tüm oyunlarını oynamış birisi olarak söyleyebilirim ki Crysis üç kesinlikle benim standartlarıma göre değil. Geçtiğimiz zamanlarda Crytek, Crysis dördün yapımına başladıklarını duyurmuştu. Ben de o sırada oynayacak bir şeyler arıyordum ve Crysis dört haberini görünce ulan ben şu Crysis oyunlarını falan bir daha mı oynasam ya diye içimden düşündüm. Sonra da baştan sona tüm seriyi oynadım. Ve gerçekten kendi izlenimlerime dayanarak şunu söyleyebilirim ki Crytek, Crysis oyunlarını her seferinde daha da kötüleştirmiş, hep bir şeyini bozmuş oyunları. Bir tanesinin hikayesi kötü, bir tanesinin bölüm tasarımları kötü falan. Hep bir eksiklik olmuş sonraki çıkan oyunlarda. Bu olayın da en çok Crysis ikide farkına vardım. Crysis iki ve üçte açık ara söyleyebilirim ki gerek bölüm tasarımları, gerekse özelliklerimiz olsun her şey birinci oyuna nazaran çok tek düzeleştirilmiş. Evet, Crytek her geçen oyunda grafiklerin üstüne daha da çok şey koymuş ve yine bizim sistemlerimizi yormuş olsa da grafik dışında diğer şeylerde ben bir gelişme göremedim. Konuyu uzatmadan hikayesinden başlayarak Crysis üçü neden bir türlü beğenemediğimden bahsedelim. Öncelikle oyunda hikayeyi anlamak pek kolay değil. Çünkü diyaloglar nasıl oluyorsa tam siz böyle çatışma esnasındayken falan geliyor çoğunlukla. Dolayısıyla da hikayeyi takip etmeyi biraz zorlaştırmıyor değil bu olay. Yine de ortada anlaşılması zor bir hikaye yok. Öncelikle yıl iki bin kırk yedi olmuş. Cell adında bir şirketin New York'un üstünü Nanodam adında dev bir zırh ile kapatmasıyla beraber Ceph isimli bir teknolojiyi ele geçirip dünyayı kontrolleri altına almak istemelerini konu alıyor. Ana karakterimiz Prophet ve timinin amacı ise bu Cell örgütünü dünyayı kontrol altına almadan durdurmak. Nasıl? Çok klişe geldi değil mi? Öyle gelmesi normal çünkü gerçekten de öyle. Bu konsepte artık tonla oyun gördüğüm için hikaye beni hiç etkilemedi. Zaten oyun boyunca görevlerde hikaye namına bir şey yaptığımı ben hissedemedim doğrusu. Hep boş boş adam öldürerek geçiyor gibiydi. Tamamıyla bir işkence. Şu görev bitsin ya belki daha güzel bir göreve denk gelirim falan düşüncesiyle ilerlesem bile o güzel görevler niyeyse hiç denk gelmedi. Yemin ediyorum bak, zaten Crysis birdeki özelliklerin çoğunu silmişsiniz. Bir de üstüne beni beş on kilometre boyunca boş boş adam öldürerek yürütüyorsunuz ya, daha da bir şey demiyorum. Oyunda yürümek işkence işkence. Crysis birde bir lokasyondan uzaktaki başka bir lokasyona hızlıca gitmek için iki seçeneğiniz vardı. Bunlardan ilki belli bir araç ile gitmek, diğer seçenek ise hızlandırma modunu açıp koşarak gitmek. Crysis üçte ise saatte maksimum elli kilometre hızla gidebilen bir Supra gibi hissediyorsunuz. Hani oyunda araçlar yok, bari hızlı modu kaldırmasaydınız da kolayca gidebilseydik lan görev alanına. Crysis ikide de buna benzer bir olay vardı ama en azından onda hızlandırma modu vardı ve yine bile hızlı gidebiliyorduk. Bunda hiçbir şey yok lan. Bari o kadar yol gittiğimize değseydi ama o da yok. Bölümlerde hakikaten bir şey yaptığınızı hissetmiyorsunuz. Önünüze garip garip yaratıklar, robotlar falan çıkıyor. Dakikalarca onları öldürüp onları ölmemeye çalışıyorsunuz. Sonra da sinematik giriyor. Sinematik bittikten sonra loop'a alınmış bot gibi yine aynı şeyleri yapıyorsunuz. Çeşitlilik desen yok, bölümlerin kalitesi desen yok. Silahlar da hallice zaten. Oyunda tıpkı Crysis'in diğer oyunlarında da olduğu gibi silahlarımızı özelleştirebiliyoruz.
İyi güzel. Oyunda bol bol silah da var, onda da sıkıntı yok. E ama vuruş hissini yapmamışsınız birader. Gerçekten bir düşmana sıktığımı, ona hasar verdiğimi hissetmek için illa ana karakterin yerinde benim mi olmam lazım lan? Bu nasıl bir vuruş hissidir? Havaya sıksam daha çok hissederim yemin ediyorum. Ha bak, bir de en sinir olduğum kısma geldik. Oyunun kapağına bakın. Nasıl? Güzel değil mi? Evet, bence de güzel. Şimdi Prophet'ın elinde tuttuğu yaya bakın. O yay oyunda vuruş hissi en güzel ve kullanması en zevkli olan silah. Ve kapakta da görünce sanıyorsunuz ki oyun boyunca bu yayla oynayacağız, manyak gibi düşman avlayacağız falan. Hani zaten vuruş hissi kötü, bari vuruş hissi fena olmayan bir yayı kullanmakta bir kusur yok değil mi? Ee, oyunun yirminci dakikasında falan bu yayı alıyoruz. Bu yayın dört tane farklı ok türü var. İşte bir tanesi patlıyor, bir tanesi direkt sessizce öldürüyor gibisinden. Her ok türünden de beşer tane bulunuyor. Siz oyunun daha onda birine gelemeden büyük bir olasılıkla bu okları bitiriyorsunuz. Tam mesele yok. Bir yerlerden ok bulurum ümidiyle oyun oynamaya devam ediyorsunuz ve bir bakmışsınız oyun bitmiş. E hani abi? Oyun boyunca en çok kullanacağımız silahlardan biri olmayacak mıydı lan bu? Oyunun kapağında bile var lan. Ne bokuna koydunuz madem bir iki kere ateş edince oklar bitecek ve bir daha kullanamayacağız. Ne saçma iş lan bu. Ha şimdi hemen eleştirmeyeyim, belki benim mallığımdır, ok toplanabiliyordur da ben fark edememişimdir ama hiç sanmıyorum. Yani toplanabiliyorsa bile muhtemelen çok saçma sapan bir yere koymuşlar ki bulunmuyor. Hani kullanması çok da zevkli olan bir silahtı ama tadını çıkartmaya imkan olmadan elimden aldılar. Mekaniklere gelecek olursak. Zaten Crysis incelemesinde bahsettiğim mekaniklerin aynısı geçerli. Sadece bu sefer ufak tefek farklılıklar var. En başta hızlandırma modu yok dediğim gibi. Onun dışında da diğer Crysis oyunlarında olmayıp bu oyunda eklenen skill ekranı bulunuyor. Yani ne kadar işe yaradığı tartışılır tabii bu skill ekranının. Çünkü oyun boyunca ben bir işe yaradığına hiç denk gelmedim. Sadece ekstra aksesuar olsun diye koymuşlar gibi duruyor. Ha gerçekten oyunda bir etkisi vardır tabii, orasını bilemem. Ama bir etkisi varsa bile hissedemedim, orası net. Onun dışında da pek bir mekanik söz konusu değil zaten. Fizikler zaten yok. Allah aşkına adamlar daha vuruş hissi nedir odur budur uğraşmamış. Gidip fiziklere mi uğraşacak bir de? Oyunun çeyreğinde bile fizikler konusunda zaten bir şey beklemiyordum. Doğru da düşünmüşüm. Açık dünyası zaten hallice. Ya bak, kıytırık Crysis ikinin bile ilk oyundaki gibi olmasa da bir açık dünyası vardı. Dolaşabiliyorduk azıcık bile olsa. Bu oyunda dümdüz bir fanusta dönüp dolaşan bir balık gibi hissediyorum. Aslında bir yandan açık dünyasının olmaması da iyi. Çünkü zaten bir yerden bir yere gitmek işkence gibi olay olduğu için açık dünyasına katlanmak pek mümkün olmazdı. Yani tabii ki azıcık uğraşıp bir açık dünya yaptıktan sonra birkaç araç dahi olsa ekleyebilirlerdi. Seslendirme konusuna gelecek olursak ben oyunu Türkçe olarak oynadım. Yani seslendirmeler ve altyazılar tamamen Türkçeydi. Crysis'in diğer oyunlarındaki Türkçe dublajları falan beğenmiş olsam bile bu oyunda dublajlar hoşuma gitti diyemem. Şu anda bahsettiklerim asıl oyundan bağımsız bu arada. Oyunun Türkçe yamasını değerlendiriyorum. Altyazılarda hiç problem yok. Çeviren ekip güzel yapmış.
Ama dublajlar için aynısını söyleyemem çünkü dublajlar bayağı yapmacık hissettiriyor. Müziklerine gelelim. Müzikleri gerçekten sağlam, o konuda anlaşalım. Tadına doyum olmayan müzikleri var oyunun. Grafikleri de aynı şekilde. Optimizasyonda yine sıçıp batırsalar da grafikleri güzel. Grafiklerin üstüne her oyunda koyuyorlar zaten. Ama oyunu kurtarır mı? Tabii ki hayır. Oyunu genel olarak beğendiğimi söyleyemem. Belki beklentilerimi çok yüksek tuttuğumdan olabilir, bilemiyorum. Ama oynarken gerçekten çok sıkıldım. Yani bir daha elimi sürmeyeceğim oyunlar kategorisinde ilk kırka sokarım bu oyunu, o kadar net söylüyorum.